Kanalıma hoş geldiniz. İlk önce makarnamızı tenceremize alalım. Üzerine 1,5 tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ettik. Haşlamak için sıcak suyumu ekliyorum. Ocağımın altını açtım. Bu şekilde haşlanması için orta ateşte bir pişirelim. Arkadaşlar, Mardin yöresine ait güzel bir makarna yapacağım sizlere. İlk önce makarnamızı dediğim gibi haşlanması için güzelce pişirelim. Kaynamaya başladı. İnanın çok lezzetli hem de pratik bir tarif. Makarnamız pişti. Şimdi güzelce süzelim. Üzerine bir su bardağı soğuk suyumuzu dökelim. Makarnamızın daha güzel diri durması için karıştırıp şöyle süzüyoruz. Tenceremize yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Ve şöyle 2 yemek kaşığı dolusu salça ekliyorum. Diğer tarafta da çamaşır makinesi çalışıyor. Çok gürültülü bir ortam. Ve arkadaşlar şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tereyağını ekledim. Güzelce eritelim. Acı seviyorsanız biber ekleyebilirsiniz. Ben eklemeyeceğim. Tamamen tereyağımız eridikten sonra 2 adet yumurta ekliyorum. Yumurtanın pişmesini sağlayalım. Görüyorsunuz yumurta tamamen pişti. Ocağımızı kapatalım. Üzerine makarnamızın tamamını dökelim. İyice karıştıralım.
Makarnamız tamam. Şimdi güzelce servis tabağına alalım. Nefis oldu. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.